Evet, günaydın, günaydın, günaydın. Mükemmel güneşli bir pazarlı gününden herkese merhabalar. Nereye gidiyorum? Tabii ki de olmazsa olmaz. Sanayiye. Nereye gideceğim? Seviyorum sanayileri. Ne kadar sorunsuz bir motorum olsa da eşimiz, dostumuz çok olduğu için sanayide oraya gidiyoruz. Ne yapmaya? Lastik değiştirmeye. Lastik, lastik. Önce lastiğimizi değiştirelim, sonra da yakacağız. Millet lastiği değiştirmeden önce yakar, sonra değiştirir. Bize tam tersi. Biz lastiği değiştiriyoruz, sonra yakacağız. <laughs> Niye? Çünkü üstündeki bulunan lastiği ben bitirdim. Gerek yanlaya yanlaya, gerek kullanım koşullarından kaynaklı bitti. Dümdüz oldu. Az kaldı. Tel çıktım çıkacağım modunda. Dedim artık bu lastikle aramızı ayıralım. Aradaki bağı kopartalım artık. Ama şu anda da yine lastik alacak bir param yok. Benim bir tane beyaz bir motorum var. BN 125 X. Sıfır durup duruyor garajda. İlanın anasını bir türlü satamadım ya. Sahibinden de 6000 kilometre altına ilan koymak yasak. Ne kadar saçma sapan bir kuralsa. Benim motorum sıfır. Satamıyorum onun yüzünden. 6000 kilometre yazmak zorundayım. İnsanlar da benim motoru ikinci el zannediyor. Hayır, benim motor sıfır değil de ben haliyle yüksek fiyat çekiyorum ikinci ellere göre. Motorun liste fiyatı 106.000 lira. Bunlar ne yapıyor böyle tertemiz çekmiş arabaları. Şimdi motorun sıfır fiyatı 106.000 lira. Tamam, ben 106.000 liraya vermiyorum. 103.000 liraya ilana koydum. Ama insanlar da bakıyor, 6000 kilometrede bu. İkinci el bu. Niye ben bunu 103.000 lira vereyim diyor. Ama aksine benim motorum ucuza ilanda da farkında değil insanlar. Bunun yüzünden de satamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Neyse, satsam bir tane lastik alacağım. Ama üstündeki lastikten de memnun olmadığım için artık, çünkü artık bitti yani, ömrünü tamamladı. Ne yapacağız? Sedat abiye dedim. Bana öyle bir lastik ayarla ki abi dedim. Tutsun dedim. Ama öyle aman aman tutmasını istemiyorum. Kalkıp viraj yapmayacağım. 180-200'de viraja girmeyeyim. Ama frene bastığımda motor dursun. Gaza bastığımda sarmasın diyor istiyorum. Ama bir o kadar da öyle bir lastik ver ki bana dedim. Cayır cayır yakayım ben onu. Duman dumana gezeyim ben o lastikle ve o lastik bitmesin abi dedim. Bana öyle kalın dişli güzel bir lastik ayarlar mısın dedim. Bir de kalın olsun dedim. Bu motorun tabanı 150 taban. Şöyle 160 olsun dedim. Arkada şöyle kalın dursun dedim. Tamam kardeşim, 2 tane var dedi. 2 tane mi dedi, 3 tane mi dedi. Tamam dedim, geliyorum değiştirelim. Şimdi onları takmaya gidiyoruz. Bir ay o lastiklere takılırım. Yakarız, yanlarız. Sonra sökeriz. Yeni lastiği alırım ben. Ne alacağım ben de bilmiyorum. Aklımda 2 tane marka var. Bulursam çok temiz. İkinci el şu anki üstündeki lastikten almak istiyorum. Bulamazsam da artık kıyacağız paraya, sıfır daha kaliteli bir şey alırız. Önü ellemem büyük ihtimalle. Ön lastik güzel. Neyse hadi sanayiye gidelim.
O aslında tutuyor benim lastikte, baksana. Bir kaldırıyorum geliyor hemen. Da işte tele çıkacak ya. Ben tele çıkmasından korkuyorum. Tele çıktı mı ayırt etmiyor, lastik tutmuyor. Buz pistinde biner gibi biniyorsun. <laughs> Ne yaptın abi?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. <clears throat> Bunlar ne zaman getirdi motoru?
Dün.
Dün mü? Lan çıkma o yola dedim, o havada dedim, dinlememiş mi?
Çatlak.
Tam çatlak. Vallahi kafayı yemiş o kız ya.
Hem de vallahi normal bir şey de gitmiyor. Oo.
Hayır, harbi kafayı peynir ekmekle yemiş. Bir, ehliyeti yok. <laughs> Kullandığı motor 600'lük. İki, dün hava fırtınalıydı. Çıkma kızım o havada yola dedim. Dinlememiş anasını. Hiç sakalımız olsa da sözümüzü dinlese. Bak bir de diş zincire bak.
Zincir değişecek, lastik değişecek.
He, zere. Lastik de mi değişecek?
Ön lastik değişecek.
Ah be, arka değişecek <laughs> olsaydı keşke.
Senin motorun dedim şeylerini yapacağız dedim. Ben virajları deneme çıkacağım dedim.
Tabii deneyem.
Abi baba diyor.
Deneyem biz onu, deneyem, boş ver. <laughs> Abi. Oo, motoru sökük R25 en sevdiğim. Satılık mı? <laughs> Buyur. Ha, düştü bir tane. Abi sana dedim ya.
Şu kaydı kapat artık ya.
Hayır, kayıt açık kalacak. YouTube videosundayım şu anda. <laughs> Sana dedim ya abi. Öyle bir lastik istiyorum ki. Viraj yapmayayım, önemli değil. 180-200'de girmeyen virajlara bir ay. Frene bastığımda dursun motor. Onu istiyorum.
Öyle durdurma, durdurur canım.
Tamam. Gaz açtığımda deli manyak gibi sardırmasın. Bir de yakmaya kalktım mı cayır cayır yakayım, duman dumana gezeyim, bitmesin lastik.
Bu işte.
Bu mu?
Bizim Enduro'ların lastiği, benim GS'in lastiği.
Hmm.
GS lastiği takıyorsun.
Çirkin gözükecek ama olsun.
Böyle çirkin gözükmez aslında.
<laughs> Nasıl gözükecek?
Basenli gözükecek, böyle tombul gözükecek.
Harbi yanağı çok kalın ha.
Evet.
Yanağı kalın takmayayım ya.
E başka ne takacağız? Başka bir şey yok ki.
Yok mu başka? Geçen ZX-10'dan söktün nerede? <laughs> Götürdü mü?
Değil mi? Arka lastiği mi?
Ha. Takam. Takılırsa takam. O da çok mu büyük ya?
Oğlum araya girmez lan.
190'dı değil mi o?
Maşallah. 190 hayvan gibi.
Ya buna 160 maksimum 170 takılır buna. Tabii. Allah Allah, lastiğe bak. Gidiyor değil mi artık bu?
Isındıkça artık tabandan parçalanıyor.
Tabii gidiyor artık.
Ya bundan sonrası artık o teller.
Tel çıkarma noktası. Aynen öyle. Bitti artık bunlar ya.
Yavrum viraj çizgisi. Ne viraja girdim be sen de be. Kimse seni beğenmiyordu ama ben hakkını veriyordum her zaman.
Viraja girdim daha yazılar duruyor Emre.
Bitmiyor abi, ben ne yapayım?
Nasıl bitmiyor?
<laughs> Yanlayamıyoruz ki virajda. <laughs>
Yapma. Ya ben olsam şimdi bu yazıları sildirdiydim.
Ne yapayım abi, bizim de yeteneğimiz, tecrübemiz bu kadar ya. Benim elimden bu kadar geliyor. Ortaya bitirebiliyorum ben.
İçinden bir şey çiçek mi diye bakıyorum.
Çıkabilir. CST bu.
<laughs> Yok.
Allah Allah. Neyse dur ben şuradan bir tane kendime lastik bulayım. Evet, lastiğe söküm işlemimiz başladı. Ne yapıyoruz? 150 taban CF'mize 180 tabanı takıyoruz. Değişik dursun, büyük dursun. Hayır ya, çok güzel duracak bence. Kocaman duracak arkada. Ama şimdi bu lastiği takınca yakamayacağız maalesef, değil mi? Biter çünkü.
Yakacağız, yakacağız.
Ya yakarım da yaktı mı biter o lastik hemen.
Bir daha değiştiririz.
Abi o kadar da şey yapmayayım. Heba etmeyeyim lastikleri.
Oğlum para lazım lan.
Hayır. Benim param kıymetli abi. <laughs> Takozlar sağlam değil mi abi? Teker.
Dökülüyor lan. Motor dökülüyor. Çim <laughs>
<laughs> Teker yapa yapa dağıtmamışım değil mi? Bak hala sapasağlam duruyor ya.
Aynen aynen. Pırıl pırıl.
Bir de CF'yi dandik derler.
Ne yapıyorsunuz? Ben gelesi kadar yakın.
Tamam abi, görüşürüz.
Bak şimdi. Şunu şu tarafa alacağız.
Lastiği mi koyacaksın şimdi?
Lastiği araya bir sokacağız Emre.
Kocaman duracak.
Oğlum girmiyor.
Girer girer, ne girmeyecek ya. Çamurla sürtmesin de. <laughs> Tamam tamam oldu işte. Baksana kamyon gibi oldu. <laughs> Bence çok güzel olacak.
Valla inşallah mesafe kurtarır.
Kurtarır kurtarır. <laughs> Dur bir dakika.
İnşallah.
Yok net kurtaracak. Şu an sen çok önde tutuyorsun. Gel geri. Heh. Tamam, merkezlemesine bakıyorum şu anda.
Merkezlemesine bakacağım.
Şöyle durması lazım bu lastiğin. Bak bayağı da kurtarıyor benim gözümde. Nasip bakalım ya, sen sök. <laughs> Boş işlerle beni uğraştırıyor bakış attı ya. <laughs>
Benzin parası lazım yoksa.
Tamam. Senin GS'in depo kaç paraya fullleniyor?
Herhalde bir 800'e falan doluyor da.
İyi. RT'den güzel. RT 1500 lira alıyordu. <laughs>
Oğlum yarısı kadar depo.
İyi.
Dur ya müzik açam ben böyle yapamıyorum.
Aç. O zaman ben video kaydını kapatmak zorundayım. Gittik manyaklığımızı yaptık. 180 taban lastiğimizi taktık. Şimdi bu lastik ikinci el olduğu için ortası düz.
Jantımız da 180 taban lastiğe uygun olmadığı için iyice pırtladı bizim lastik bu şekilde. Bir tuhaf duruyor ama geniş kalın oldu, güzel oldu. Ama birazdan çıkacağım, lastiği yakacağım duman dumana. Videomuzu çekeceğiz, fotoğrafımızı çekeceğiz. Orijinale eskiye geri döneceğiz. Amacım, isteğim şu anda o. Çünkü bu lastik harbiden kullanılmaz. Tehlikeli, sakat. Şu açısı çok kötü çünkü. Böyle olmaması lazım. Şu motoru bir çıkartalım. Efendim?
Gölge bir yere köprünün altına gidelim.
Gidem.
O köprünün altı gölge, demin baktım ben.
Tamam.
Sonra biz oradan üniversiteye falan gazlayalım.
Şurada köprü var ya, biliyor musun? Şurada şurada. <laughs> Oraya gidem diyoruz.
Hayır canım, burada Gökhan Motor şeyini yapacağız.
<laughs> Reklamını mı yapacaksın? Ama güneşli de güzel çıkmaz video. Ondan. Tamam otobüs tamam. Yolcular kalkacak. <laughs> Ana! Lastik fena tutuyor. Oha! Oha! Lastik çok iyi tutuyor.
Değil mi oğlum? Boru.
Vallahi mükemmel tutuyor lastik.
Hemen de attı.
Lan yakmayan bunu binem. <laughs> Ben böyle güzel lastik tutan görmedim ya.
Öteki lastiği bir takacağım var ya. O.
O çok iyiymiş. Şuna bak, hiçbir şey yapmıyorum. Hafif gaz veriyorum. Makine hemen tekerde. Ama motor güçten düştü, onu fark ediyorum şu anda. Kalın taban olunca. Ama var ya, motor sağa sola gitmiyor. Dümdüz gidiyor. Yatmıyor motor. Yatmıyor motor. <laughs> Ha, bu lastik motora göre asla değil.
İyi, rüzgar da bu yana doğru vuruyor böyle.
Tamam. Ben standart gelirim, dururum, yakarım, yaka yaka da kalkarım.
Senin telefonu da Sedat abiye ver, onunla da çek.
Tamam. Ama GoPro ile çekecek herhalde o. Bir şey merak ettim. Şu an lastik çok iyi tutuyor ya. Geldim durdum. Lastiği yaktım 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 yaktım. Hafif hafif ön frene basa basa yaka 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 kalktım. Yaka yaka kalkarken bir anda tekere gelmesin.
Gelebilir.
Gelebilir. Sakat. Neyse ben onu kendim ayarlarım. İnşallah hafif hafif ön frene basarım. Baktım kalkacak gibi oldu, gazı kapatırım.
Kafana geçmesin be kapı.
Geçmez herhalde. 450 cc motorda geçirmem herhalde kafama.
Çıldırmasyon.
Çıldırmışsın sen.
<laughs> Öf, nasıl koktu. Teker mi yapacaksın?
Gaza geldim seni görünce.
Teker mi yapacaksın?
Evet.
<laughs>
Hadi yapalım.
Harbi diyorum.
Kapatayım mı?
Yok yok, açık dursun. Anahtarı sende mi?
Anahtarı bende.
Çalışırsa sorun yok. <laughs> Bakalım Diavel V4 kullanalım.
At cebine.
Atam. Tabii bunda anahtar girişi yok değil mi?
Yok. Gerek yok.
Araba gibi. Hoppa. Hadi görüşürüz. Şimdi nasıl çalışıyor bu? Herhalde tuşuna basınca çalışıyor. Hadi bakalım öğreneceğiz. Sert mi basacağım? Harbi. Ha, yukarı mı kaldıracağım? <laughs> Seyrediyorum, ben de aşağı çekmeye çalışıyorum. Ha şöyle. Tamam. Hoppa. Quick shifter var mı bunda? Bakalım bakalım. Göremedim. Ya anam ya, kamyon gibi dönmüyor. <laughs> Allah Allah, sorduğum soruya bak. Ayıp lan şöyle bir motora quick shifter var mı yok mu diye sormak. Bir şey diyeyim mi? Pürüzsüz akıyor motor. Uf. Oho. Diavel V2'de kullandım. V4 bir başkaymış. Hem hissiyatı hem gidişi. Daha bir şey de yapmadım ama. Anormal farklıymış ve bu keyifliymiş. Diğerini beğenmediydim ama. Ulan galiba abiye de küçücük geldi bizim 450 SR. Vallahi biri arıyor da kim arıyor bilmiyorum. Şimdi biz ne yapıyorken bir anda Diavel'in üstüne geçtim ben. Lastiğimizi yaktık. Taktığımız lastik biraz bizim motora büyük geldi tabi haliyle. Öyle olunca o lastiği kullanmama kararı aldım. Hemen orijinale geri döndürdük. Şu an yine eski lastiği üstünde. Yine ben bir ay içerisinde bir tane lastik ayarlar. Güzel bir lastik takarım benim motora ben. Şimdi de her zamanki gibi pazar aktivitemiz Gelin Kayası. Gelin Kaya'ya gidelim.
Birazcık eğlenelim. Ohoho. Anlatacak bir. Aa, dur abi dön. Sen miydin beni arayıp duran? <laughs> Var ya fena bir şey.
Hocamın olmuş.
Vallahi mükemmel bir şeymiş bu.
Tam aradım, tam aradım. Tam basıyorduk arkanızdan yetişen diye.
He, var ya iki defa telefonum çaldı, bakmadım. Galiba abinin telefonu çaldığında Abidin yazıyor, aklıma burada olduğunu geldi. Hemen baktım kafayı seni gördüm, dedim dön.
Hadi biz de geliyoruz.
<laughs> Tamam gelin gelin. Çok güzelmiş abi bu. V2 ile yakından uzaktan alakası yok. Vallahi mükemmelmiş bu. Arada yarım milyon oynuyor abi, bir zahmet olsun. <laughs> Arada yarım milyon oynuyor, bir zahmet daha güzel olsun. <laughs>
Gelecek var mı başka?
Yok. Siz buna motor diye mi biniyorsunuz?
Ne?
Siz buna motor diye mi biniyorsunuz?
Tamam gariban işi.
<laughs> Hadi gidelim. Ufak bir gaza basam nasıl gidiyor?
Dışarıdan da çok değişik duruyor.
Evet. Çok dikkat çekiyor değil mi?
Frenler değişik.
Top speed deniyor mu top speed?
Gel kalkam.
Ha?
Yok ederim, gel kalkam.
Gaybı hocam bununla bakmamıştır. Bir top speed dene.
<laughs> Şuradan şuraya 220'yi gördü zaten. <laughs>
Bunun arkası mono mu böyle?
Biliyordum marka marka çıkıyor. Fotoğraf çıkıyor. E, S, P, D, T, C, T, C, S, A, B, S, E, B, S.
Her şey var. Benzin yok. Her şey var, benzin yok. <laughs> Evet oldu.
Sport oldu mu? Ben bu çıkıyor.
Vallahi sakat moda aldın motoru ya. Hadi Abidin abi gel de seni bir yok edeyim. Artistik yapıp duruyorsun millete. <laughs> Geç. Sen geç sen. <laughs> Ben seni geçerim zaten.
Arka fren olsun, vites pedalının yerine asla alışamadım. Normalde bizim motorlarda daha yüksekte ve daha geride olduğundan ona alışmışım. Bunun çok aşağıda ve ileride. Hayır, makine gittiği gibi de duruyor. Ulan benim motorla bu freni atsan durmaz. Ya yolda benim şarjım bitmiş. Kameranın hemen bataryasını değiştirdim. Tekrardan kayda başlıyorum. İki tane sineğimiz var orada. Bir tane V4'ümüz var. Daha demin üstündeydim. Şarjı bitti. 3 tane CS'imiz var. Standart fix gelin kayı yolumuza devam edelim. Diavel harbi başarılıymış abi. Bir zahmet başarılı olsun zaten. 1 milyon 300 liste fiyatı var. Sıra gelin kayı virajları. Zorlamayacağım. Dediğim gibi lastiğim bitik. Hiç kariyerle akraba almaya niyetim yok. Artık önümüzde kaya iddialı viraj yaparız. Şu anda değil. Ben risk canımı sokakta bulmadım. Ulan aklım gitti, aklım. Allah'tan kamera uçtu zannettim ya. Ulan önde bezler vardı, bezler uçtu. Evet, her zamanki gibi Gelinkaya'daki standart gırgırımızı, eğlencemizi, şamatamızı yaptık. Dönüyoruz. Hadi görüşürüz Gelinkaya. Videoda gereksiz fazla uzatmayayım, sıkmayayım sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için kanala abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.